Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft arkadaşlar, yeni bir seriye başladık. Adı ise Minecraft. Evet, biraz tuhaf büyücü var. Şurada da arkadaşlar yanılmıyorsam köy var. Köyde biraz değil bayağı bir köyde kalacağız. Çünkü bu bölümde arkadaşlar şato yapacağım. Büyük bir şato yapacağım. Şato yapmazdan önce arkadaşlar biraz malzeme toplamam gerekli. O yüzden de biraz ağaç toplamam gerekli. Yatak falan her şeyim var. Şurada köy olduğundan olabilir. Şu tavşancık. Neyse arkadaşlar köye gidelim. Öncelikle. Evet, yanlış görmedim. Köymüş arkadaşlar. Biraz kalacağız köyde. Video dışı az çalışacağım arkadaşlar. Canlı yayın falan yapacağım. Şunları toplayalım. Şu bitki bayağı bir canımızı alıyor. Neyse şuradan gidelim öncelikle. Gider misin lütfen? Evet. Gitti. Şuraya nasıl tırmanacağız? Evet. Şuradan çıkabiliriz galiba. Evet, şuradan yol varmış arkadaşlar. Şurada köyler, tarlası falan var köylerin. Golem de var o. İyi. Golem tabii ki de öldürmeyeceğiz arkadaşlar. Goleme vurursak ağzımıza sıçar. Evet, burada bayağı bir odun falan var. Şu odunları toplayacağım arkadaşlar. Çünkü burayı kaybedersem falan filan sorun olmasın. Şunları da toplamak istiyorum arkadaşlar, ekmekleri. Şu bal kabağı tohumlarını da alayım. İşimiz tamam burada. Aslında burada da kalabiliriz arkadaşlar. Güzel bir yer. Güzel. Evet, şuradan çıkalım şimdi ise. Çıkar mısın? Evet, çıktı. Şu golemden korkuyorum arkadaşlar. Bir vurursa gittik. Sıçtık yani. Şurada da sandık var. Oo. Ballıyız. Elmalar. Elmalarımızı da alalım. Yatak yok. Sıkıntı da yok. Evet Bay Golem, çekilir misiniz? Şuraya da girmek istiyorum. Oo, kaç kapı lan burası? Burada bir yok. Bu kadar mı lan köyünüz? Şuraya da çıkayım arkadaşlar. Şurayı da merak ettim. Oo, şunu almak istiyorum hemen. İksir yapıcı mı? Neydi şunun adı? Evet, şuradan çıkayım. Çıkmak neymiş? Burası hiçbir şey yok burada. Neyse arkadaşlar, köyümüzü keşfettik. Şimdi inebilirsem çok iyi olacak. Şuradan bir tane kazma yapmak istiyorum arkadaşlar. Baya bir odunumuz burada var. Sıkıntı yok yani kardeş.
Evet arkadaşlar, devamında köyümüzün var imiş. Şurada köyün devamı. Şuları da alalım ki aç kalmayalım. Evet. Burada hiçbir şey yok galiba. Şunun yapısına bakar mısınız arkadaşlar? Neyse. Şu evden de çıkalım. Şimdi ağzına sıçtığımın diğer evine geçelim. Geçelim. Evet. Burada da bir bok yok. Yoruldum lan. Yoruldum hepsini bir bir gezmekten. Şimdi son evler. Şuraya da bakalım. Lan bir tane sandık verir misin lütfen? Yer önemli benim için. Yer ver. Yer ver. Evet, şuradan çıkabiliriz galiba. Evet, çıktık. Şu ne lan? Şöyle kalsın. Tamam, seni kapatacağım. Kapatacağım. Evet, şuraya da gir. Şurada da sandık yok mu lan? Burası ne? Bir sandık bulamadım. İki tane sandık. Koskocaman köyden arkadaşlar iki tane sandık bulduk. Evet, bitti köyümüz. Şimdi crafting table buradan neredeyse var idi arkadaşlar. Nerelerde? Neyse, hiçbir yerde yok. Arkadaşlar bize bir tane crafting table gerekli. Crafting table'ımızı yapalım. Bir tanesini şöyle yapıp bir tanesinden şunu yapıp arkadaşlar crafting table'ımızı tam olarak nereye koyacağım? Neyse, şuraya koyayım lan. Evet, şu izin vermiyor. Şuraya koyduk. Bir tane arkadaşlar kazma yapacağım. Tahta kazma. Evet. Çünkü taş gerekli bizim için. Taş kılınç falan yapacağım. Şuraya aldık taş kazmayı. Evet. Şuradan bir tane. Evet, şurada var. Oo, bayağı ballıyız arkadaşlar. Maden, hayır. Maden bulduk ve demirimizi de bulduk. Şuradan hemen şu taşlarımızı alıp taş kazma yapalım. Bok yapacağız. Crafting table unuttuk. Crafting table için arkadaşlar biraz baltada yapmak için taş toplayayım. Evet, bayağı bir büyük maden bulduk. Şuradan çıkalım öncelikle. Şuraya girelim. Düşmezsem çok iyi olur. Evet, düşmedim. Köylüler arkadaşlar biraz daha tasarımı güzelleştirirse çok iyi bir köy. Şu kadar odun nereden bulduysalar arkadaşlar, gece gündüz çalışmışlar. Evet, bir tane balta, bir tane kazma. Ne yapmayacağım? Kılınç yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü kılıncı neden yapacağım?
Demirden. Şunu öncelikle bir alalım. Evet, çok iyi. Şimdi. Evimizi de dediğim gibi şato yapacağım. Şato yapmak için arkadaşlar biraz biraz değil bayağı bir ne kasmam gerekli. Neydi şunun adı lan? Taş. Taş kasmam gerekli. O yüzden de arkadaşlar bayağı bir çalışacağım. Canlı yayınlar yapacağım. Canlı yayında video gibi koyacağım arkadaşlar. Ya da koymayacağım, bilmiyorum. Tam emin değilim. Ama canlı yayınları yapacağım. Çünkü arkadaşlar canlı yayında hem sizinle sohbet ederim hem de ki işimi görürüm. Evet, buradan da bir tane ne gördüm ne gördüm. İyi. Şurayı kazıyım öncelikle. Şuradan çıkalım. Şu kömürleri de almak istiyorum arkadaşlar. Meşale falan yapacağız. Dediğim gibi maden yaparken karanlıkta kazmayacağım. Şunların yardımıyla kazacağım. Kaz, kaz. Evet, hepsini alacağım. İlk bölümden arkadaşlar demir bulduk. Çok iyi benim için bu. Yanlış hatırlamıyorumsa arkadaşlar bir 6 tane demirimiz var. Şunu da aldık mı? Bayağı bir bulduk arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Şimdi gidelim arkadaşlar. Biraz da onu toplayalım. İlk bölüm böyle olacak arkadaşlar. Evimiz var. Yani köylerin evinde biraz misafir gibi kalacağız. Ondan sonra arkadaşlar ne yapacağız? Dediğim gibi şato yapacağız. Şunu şuraya koy. Şu tahtaları da şuraya koy. Yukarı çıkabileyim. En nefret ettiğim şey arkadaşlar şu ağacı kestikten sonra şöyle kalıyor ya. Nefret ediyorum. Şunları alıp yatmamız gerekli, gece oluyor. Köy neredeydi? Şurada. Evet, gördüm köyü. Yemek sıkıntımız olacak mı bilmiyorum arkadaşlar. Hayır, şimdilik yok. Şöyle gideceğim. Burada hiçbir şey yok idi. Yatak falan. Kedi. Kedi. Ocak falan yapmışlar. Neyse. Lan. Git. Şuradan şuraya gideyim. Evet, burada yatak var.
Özür dilerim. Bay köylü. Buraya gelmişiz daha önce. Golem bize saldırmasın lütfen. Golem saldırırsa sıçtık. Git lan buradan. Evet. Şuraya arkadaşlar bir tane ocak yapacağım. Ocağımızı tam şuraya koyacağım. 8 tane arkadaşlar demir bulmuşuz. Şunları eritelim. Sen nesin lan? Lan. Deli misin kardeşim? Evet. Ha, başka bir şey de bilmiyorum. Bütün günü ha ha yapıyor arkadaşlar. Şunların hepsini sopaya çevirelim. Şunu şuraya alacağım. Şu gereksizleri şuraya. Harita kalsın. Neyse. Şuradan 3 tane demir olmuş. Baya güzel. Şuradan bir tane demir kılınç yapacağım. Şurada da koyup gitmek istemiyorum arkadaşlar. Unutursam gitti. Köy biraz büyük. O yüzden de unutabilirim. Lan. Ne yapıyorsun sen? Uyan. Lan salak. Ne yapıyorsun? Lan. Bir yataka el koyuyorum. Şunu da alacağım. Senin evini talan edeceğim. Şu crafting'i de alacağım. Şunu da alacağım. Son bir tane. Şunu alayım şöyle. Piş demir lütfen. Şunu da almak istiyorum arkadaşlar. Çünkü taşımız yok. Lan sizin tarlada kabak mı yetişiyor? Şu kabakları da alalım. Teşekkürler. Ne bakıyorsun lan? Tamam, vurmayacağım. Golem var çünkü. Ne yapıyorsun lan sen? Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Lütfen yorumlarda yazın. Arkadaşlar. Ne işe yarıyor? Dur dur dur. Onar ve büyük kaldır. Şunu şuraya koyursam. Evet arkadaşlar, galiba bildim. İyileştiriyor. Bunlara da ihtiyacım olacak. Buraya gel. Buraya gel lan. Şunu da alacağım. Siz yine yaparsınız. Yaparsın yaparsın. Şunu da alacağım arkadaşlar çünkü şu büyük evde kalacağım. Neredesin lan? Büyük ev.
Şurası hiç. Neyse arkadaşlar. Şuradan söylediğim gibi bayağı bir odun kasacağım. Şuraya baktık mı biz? Şunu alacağım, harita yapma masasını. Şöyle önemli şeyleri alacağım arkadaşlar. Oo, bir tane daha ağzına sıçtı bunun çocuğu. Ben de diyorum arkadaşlar yer falan verip pok veriyor. Bu köy çok verimsiz ya. İn. İner misin lütfen? İn. Lan. Sonunda arkadaşlar indi. Şöyle etrafımıza kolaçan edelim. Şurada arkadaşlar maden oluyor söylüyorlar. Tam şunun altında arkadaşlar maden var diyorlar. Oraya da gideceğiz. Maden yapmamız gerekli olduğundan oraya da gideceğiz. Ama öncelikle şu tatlı meyveyi yiyelim arkadaşlar. Tamam. Burası benim evim artık. Şurayı farklandırayım. Tamam. Kapan lan. Burası benim evim. Üst katı. Ya da alt katı olsun arkadaşlar. Burada hiçbir şey yapacak yeri yok. Şuraya yatağımı koyacağım. Şunu da şöyle koyayım. Evet. Envanterimi boşaltmayacağım arkadaşlar. Çünkü kaybolursam pok olacak. Evet, videomu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Söylediğim gibi canlı yayınlarda bundan sonra hemen canlı yayın açacağım arkadaşlar. Canlı yayında maden yapacağım. Onu da koyacağım arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar.